Yıllardır küllenmiş aşkın var bende, aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip sen gittin halde, sana intizara kıyamıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. AutoMassive YouTube kanalı olarak bugün ikinci videomuzu çekiyoruz Furkan'la beraber. Ee, yeni bir araç aldık. Tofaş Şahin. Rengi beyaz. Gördüğünüz gibi. <laughs>
Derhal burayı terk et kardeşim. Atın onu dışarı.
doksan dört model orijinal değişensiz. Ee, dört parça boya var aracımızda. Sol arka kapılar, yani sol arka kapı, sağ arka kapı ve sol çamurlukta arka taraftaki o, o parçalarımız boyalı. Onun haricinde değişensiz, boyasız aracımız. Aracımızın herhangi bir tarafında çürüğü çarığı yok. Altında olsun, şaselerde, folyolarda olsun, kapı aralarında olsun herhangi bir şekilde çürüğü yoktur aracımızın. Aracımız orijinal. E, aracımızın hikayesini anlatayım size. Biliyorsunuzdur belki, bende bir doksan sekiz model gri Palio vardı bir altı. E, onu sat, sattım. Daha doğrusu takasa girdik bir arkadaşımdan. E, değerli bir arkadaşımdan. Öyle söyleyeyim. Onun videosunu çekemedik. E, fırsat bulamadık bir türlü, zaman bulamadık, zaman ayıramadık. Ama onun da resmini buralara bir yere koyarız. Görürsünüz o aracı da. Videosunu çekemedik ama bu seferlik idare edin. Bundan sonraki bütün aldığımız sattığımız araçların videosunu detaylı bir şekilde sizlere elimizden geldiğince aktarmaya çalışacağız Furkan'la beraber. Ee, takasa girdik o Palio'yla bunu, bu aracı. Üste belirli bir miktar para aldık. Zaten verdiğim arkadaşım da yakın bir arkadaşım, alsatçı bir arkadaşım. Şimdi bizim bu Kayseri'de de hava çok sıcak. Bilmiyorum kaç derece ama böyle çıktım karşınıza, kusura bakmayın, yaz zamanı olur bu kadar şey. <laughs> Hava çok aşırı sıcak. Ee, neyse, velhasıl kelam. Konumuzdan uzaklaşmayalım, aracımıza tekrar dönelim. Araç dediğim gibi doksan dört model Şahin bir altı, değişensiz, dört parça boyalı. Ee, şu anda aracımızı satmıyoruz. Sadece hani aldığımız için size bir inceleme videosu çekelim dedik. Aracı biz e, bir köyden aldık. Yani arkadaşım bir köyden almış. Tek tekel tarafından kullanılmış yıllarca. Tekel kullanılmış. Değişensiz, orijinal çiçek gibi bir araba, beyaz. Muayenesi var, çürüğü çarığı yok. Üstündeki orijinal koltuk döşemeleri öyle çok büyük bir deformeleri yok yani. Gerçekten bunca yıllık araç olmasına rağmen temiz kalmış. Öyle göstereyim aracı. Hani yakın zamanda bu aracın da satıyoruz videosu gelir. Ama ne zaman belli değil. Bu arada Furkan'la bir tane Doğan L aldık Konya'dan. Onun da satıyoruz videosunu çekeceğiz. Muhtemelen onun videosu bundan önce gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Kapı aralarını falan gösterip herhangi bir şekilde çürüğü çarığı yok aracımızın. Şu an etrafımızda biraz gürültü var arkadaşlar, kusura bakmayın. Hani video çekebilecek en uygun ortam burayı bulduk. Hani burada bile biraz ses geliyor. Bagaja bakalım. Bagajı kilitlemişiz, bir saniye. Şöyle tabii merkezi kilitli arabayı sattık. Böyle anahtarlarla uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok. doksan dört model araba. Belki ona da bir merkez kilit taktırırız zamanla. Yavaş yavaş ufağın tefeğini yaptırıyoruz. Bunun ben aldığım zaman bu bagaj kilidi e, tam kilitlemiyordu. Götürdüm, bagaj kilidini değiştirdim. Ve iki tane anahtar verdiler bunun haricinde yanında. yüz liraya mı yüz otuz liraya mı ne mal oldu bana bu bagaj kapağının kilidi. Şöyle açayım. Şöyle sol çeviriyoruz. Bastığım zaman açılıyor. Gel Furkan, şöyle aracın içini falan bir göster. Aracımızın on altı ay muayenesi var diyebiliyorum. En aşağı on altı ay muayenesi var. Bu arada aracı satarken ben aldığım zaman üstünde aracın hoparlörleri yoktu. Sadece bir tane teybi vardı. Ben kendi ses sistemimi koydum. Geri şey yapacağım zaman, aracı satacağım zaman içinde ses sistemini alacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bana böyle geldi, ben de öyle vereceğim. Hani şimdi bu ses sistemi hep para olmuş. Şu üstündeki ses sistemi en kötü üç milyar. Bana mal oldu. üç milyara mal oldu. Hani bana geldiği gibi orijinal bir şekilde vermeyi düşünüyorum. Orijinal bir şekilde satmayı düşünüyorum. Ha bakarız zaman neyi gösterir. Belki faça yaparız, basarız, bir şeyler yaparız. Hani oynarız arabayla biraz. Furkan pek bundan yana taraftar değil ama orijinalci Furkan. Bakalım hayırlısı, belki oynarız. Şöyle bir aracın içini tanıtayım size istiyorsanız. Şuraya bir kilitleyelim. Böyle olduğu zaman içi kilitli. Şu an aracımız içi kilitli. Böyle aracımızın bir içini tanıtayım size. Buyurun gelin. Aracımız elden kilitlemeli, düğmeli müğmeli bir şey. Çok eskide kalma. Hani sonuçta doksan dört yılında merkez kilit diye bir şey yokmuş sonuçta arkadaşlar. Bunlar hep zamanında belki biz yaptırırız. Tabii ki de kol gücüyle çevirdiğimiz manuel camlarımız var. Ondan sonra ama şöyle bir güzel yanımız var. Direksiyonumuz e, sanırım yarım hidrolik. Tam hidrolik değil ama yarım hidrolik yani. E, benim aracım kadar, Palio kadar hidrolik olmasa da hani eski Şahin Doğanlara göre taş çıkar. Gerçekten direksiyon yumuşak bir direksiyon var. Öyle zor bir direksiyon yok. Öyle ağır bir direksiyon yok. Şurada atiker sıralı sistem e, tuşumuz var. Benzinden gaza, gazdan benzine geçiyor aracımız. Gazda da benzinde de bu arada sorunsuz çalışıyor. Ee, ondan sonra şurada şey var bak, getir Furkan. Burada kısalarımız yanıyor. Tuş indirdiğimiz zaman. Bir tane daha bastığın zaman kısalar yanıyor. Önde parklar bak, bir tur indiriyoruz, parklar yanıyor. Bir tur daha indirdiğimiz zaman kısalar yanıyor. Şurada arka cam rezistansımız var. Şurada dörtlümüz yanıyor arkadaşlar.
Ve şu da sis farlarımız. Öyle göstereyim arkadaşlar. Bu arada aracımız yarım marşta çalışır. Gaz vermeden çalışır. Buradan göstereyim size, bak iyi bakın şimdi. Bir saniye, direksiyon kilitlenmiş. Heh. Bakalım. Allah gidiyor. <laughs> El frenini döndürmüşüz. İndirmeyi unutmuşuz, kaldırmayı. Gel yaklaş bu tarafa. Yaklaş yaklaş bu tarafa yaklaş. Bakın arkadaşlar. Herhangi bir şekilde gaz pedalına falan dokunuyorum. Yarım marşta araba nasıl çalışıyor. Bak iyi izleyin. Gördüğünüz gibi yarım marş alıyor. Çiçek gibi yani araba gerçekten çok temiz. Hani ben daha önce Şahin Doğan bir aracım olmadı ama bindim. Kullandığım da oldu. Hani diğerlerinden gerçekten farklı. Diğerlerinden güzel. Burada bir kaput açma kolumuz var. Onu kaldıralım, bir kaputuna bakın aracın altına falan bakın. Motor kısmına. Gerçekten motor saat gibi çalışıyor. Yemin ederim videosunu çekmeden daha e, arkadaşlarım falan işte para ayarlayalım da bunu bize sat diye hani peşimi bırakmıyorlar açıkçası. Ama ben şu anda satma taraftarı değilim. İlerleyen aylarda bir hayırlı işimiz var. Bakalım olursa o zamanlara kısmet. Hani o zaman satmayı düşünüyorum. Gel şöyle kaputun içini gösterelim. Bakın arkadaşlar sese bakın. Saat gibi çalışıyor. Saat saat. Gerçekten böyle bağırması, atması, öflemesi hiçbir şey yok aracın. Tertemiz, çiçek gibi. Şasileri, podyeleri çok temiz. Herhangi bir yerinde çürüğü çarığı yok. Ondan sonra macunu yok. Şöyle göster, üstünde podyelerde, şasilerin orada orijinal etiketleri var. Biraz deforme olmuş ama şöyle gösterebildiğimiz kadar gösterelim. Orada da iki tane etiketimiz var. Gel şöyle yaklaş, bu tarafa da. Hani gerçekten çok temiz bir araç. Çok beğenerek aldığım bir araç. Takasa girdiğim için üzülmediğim bir araç. Öyle söyleyeyim ben size. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın.